Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun da başında gördüğünüz gibi Europa'dayız. Renault 19 muydu mamicim bu?
Evet abi.
Renault 19. Bu arada Muhammed'de hatırlayanlar like tuşuna abanırsak camları az kapat da rüzgar sesini çok almayalım. Ha bu tarafı kapat da seninki açık kalsın. Evet arkadaşlar, bir namlı Berlingo diyorum ya. R19 Europa. Görüyorsunuz şurada Hollywood, neydi bunlar? Güneşlikler vesaire. Araba gırtlak dolusu diyebiliriz yani. Tesisatımız var. Şöyle göstereyim size. Arkada da bir Soundmax'in, Soundmax değil, Audio Max'in. <laughs> 20 hemen niye öyle bakıyorsun?
Ne bileyim abi.
20 santim bası var. Forex'in şurada teseleri var. Arkadaşlar bu arada kediye de tesisatı diziyoruz Allah'ın izniyle.
Pusula da koyacağız ona.
Pusula yok, pusula olmayacak gibi. Abi camları kapatayım da ses almasın. Ayt. Heh. Arkadaşlar araba 1.9 motor. Bunlar kaç beygirdi? Geçen videoda bahsetmiştik. Kaç beygirdi mami bunlar?
Abi ne bileyim. İki değil işte. <laughs> Aynen öyle.
Allah bereket versin, gidiyor arkadaşlar. Yani gitmesi yeterli. Tatlı da bir şey. Az tesisatı aç bakayım nasıl ötüyor. Tamam kapat.
Bunlardan telif yemezsin.
Yerim, kesinlikle yerim. Çünkü bunu illaki paylaşan bir sayfa var. Telif işleri biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Ara gazını vur bakayım. Ha. Zaten arkadaşlar şimdi ara gazını da çekeriz. Ya bu arabalar güzel ara gaz yiyor arkadaşlar ya.
Bu arabalar kaliteli arabalar.
Kalite başka ya. Yani bu şey yemesi çok tatlı bu arabaların. Ara gaz yemesi arkadaşlar. Çünkü eski motor, gaz teli var. Bizim kediler vesaire, bu yeni nesil arabalar maalesef iyi.
Arabayı da yıkamıştık, hep pislendi ha.
Sağlık olsun. YouTube Ayyıldız ailesi için her şeye değer mamicim. Öyle değil mi?
Değer bir şey dediğimiz yok.
İnşallah sesini alıyor bu kamera var ya. Az daha bir tık daha da sesli. Daha burada tazımız da var. Bakayım bana. Ama şu atı çok iyi ya. Namlı direkt. Şurada da bir tane civcivimiz var. Aldıracaksın bana abi Hollywood güneşliklerden ya.
Al.
Ay, nam nam olduğu gibi nam.
Tamam diye diye bittik ama daha.
Nam yedi bizi ya. Arkadaşlar şimdi çok tatlı da bir dış video da çekeceğiz bu arabaya. Tatlı oluyor dış videolar. Bu arada burayı bilmeyenler için arkadaşlar şu anda Cazılara gidiyoruz. Belki Cazıları bilen vardır. Cazılar bir restoran bu arada. Balık yeme yeri.
Tamam değil yeter. Akşam akşam. Abi normal kamera. Oo, doğrudan nam oldu tamam.
Ama ayarda.
Bir şey diyeyim mi sana? Oo, yandı. Ha şimdi yandı Özdil bak.
Piyasaya şekil veren biziz.
Ayarlı.
Hayırdır?
Yani. Arkadaşlar çok güzel projeler geliyor Allah'ın izniyle zaten. Görüyorsunuz kanalda her hafta.
Bu arabayı da son bu halde görüşünüz ya.
Belki yapılır ha.
Jant lastik koyacağım, düşüreceğim bunu, az kaldı. Çok az da.
Azıcık bir şey de arkadaşlar. Belki öyle o tarzda da videosunu çekeriz. Zaten dış çekim videosunu da şu anda çekeceğiz yani. Muhammed Ali Yavuz 61 miydi lan senin kullanıcı? Oradan girip arkadaşlar bakabilirsiniz. Kesin yani siz bu videoyu izlerken yapmışımdır. Seviyoruz bu eski arabalar. Ruhu var bu arabaların arkadaşlar ya gerçekten. Ama Muhammed de tam bir kedi hastası. Bunu da yaparız belki yakında kedici.
Ulan parayı bulunca var ya.
Şu kalabalıklığı görüyor musun ya?
Parayı bulunca var ya, iki tane araba yapacağım sırf zevkime. Bir kedi bir doğan.
İnşallah bulursun Mami'ciğim. İnşallah bulursun.
<laughs> O da çok zor gibi sanki.
Bu devirde parayı bulmak. Ya şimdi para da eskisi gibi değerli değil ya. O da var.
Öyle abi.
Eskiden 50 milyara güzel araba alabilirken şimdi bir Doğan alamayız. Doğan lüks artık. Ya Doğan seven arkadaşlar da kusura bakmasın arkadaşlar. Kötülemek değil amacım da piyasası çok saçma. O yüzden yani bence çoğu kişi de benimle aynı düşünüyor. Oh. Allah'ım ölüydük ya Rabbi ya Resulallah. Muhammed Hava Yolları'yla cehenneme cennete direkt postalama.
Hayattan bezdin mi? Basayım mı buradan aşağı?
Ya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sever misin?
Severim.
<laughs> İçer misin?
İçeri.
Soğuk mu?
Soğuk.
<laughs> Arkadaşlar bu arada şimdi kötü maddeyi kullanan bir arkadaş var da onun replikleri bunlar. Alttan git de oradan yukarıdan çıkalım.
Alttan mı gidiyor?
Aynen.
Abi bırak, öldü kalabalık. Öldü.
Nam yedi bizi ya. Arkadaşlar tatlı böyle kısa bir video çekmek istedim. Bu arabayı çünkü seviyordunuz. Şimdi böyle dışında çekeceğim size. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.